Oradan buncağız verdi. Aldı. Gel şimdi beğenmiyor. Öyle gitti arısı.
Ali amca, senin yaş kaç Ali amca?
Şimdi ben 96'ya girdim.
Aferin. Allah uzun ömür versin Ali amca sana.
İnşallah, inşallah.
Kaç dönem belediye başkanlığı yaptın Ali amca?
15 sene, 3 devre işte.
15 sene belediye başkanlığı. Kaç yılında kuruldu belediye?
Ha?
Belediye kaç yılında kuruldu?
74.
74'te Yeşilyayla Belediyesi kuruldu, öyle mi?
74'te teslim aldım.
Evet.
88'de devrettim.
Allah uzun ömür versin. Yatırım olarak neler yaptın? Neler aklında kaldı?
Ha, biz Bozbeyli'den başladık.
Evet.
Bozbeyli hükümet kurmadı.
Kim o Bozbey?
Bozbeyli bir parti vardı. Ne? İşte şimdiki gari Türkeş mi neyse.
Evet.
Oradan ona bir şey alamadık. Bir iş alamadım. Bozova at arabası zor gidiyor o.
Evet.
Gelsem müdürüne vardım. Bana bir kirayı da ver. Şu Bozova'ya bir edelim, veremem dedi. Ben zor durmam sokacaksın dedim ben. Ahmet Sayın diye bir adam.
Evet.
Bölge müdürü. Nereli biliyor musun? Şu Almacık var. Şurada Are'nin gayının yanında böyle bir sıra şey var, almacık var.
Biliyorum, biliyorum.
O köyden.
Evet.
Onlar da Eren beren sattım ben. Onlar iyi biliyor. Ulan ben senin yedi sülaleni biliyorum dedim.
Evet.
Ne verin, biz hemşeriyiz dedim. Ben sizin köyde Eren kiraz sattım ben dedim ben. Veremem dedi. Ben zor durma. Başın çaresini bak bir evvel dedi. Buradan gittim Ankara'ya. Ankara'da burada millet YSM bölge müdürüydü.
Evet.
Ankara'da genel müdür oldu.
Oo.
Köy İşleri Bakanlığı'nda.
Evet.
Vardım onun yanına. Biz dedim ben bir şey alamıyoruz. Ne edeceğiz dedim ben. Yani ne edeceğim o parti dedi. Siktir o parti dedi. Sizin köyün kuruluşum dedi Yeşilyayla dedi. Yeşilyayla dedi valiyle biz yaptık dedi. Bunları biliyor, iyi biliyor gari. O köyde dedi Yeşilyayla dedi biz evvel Andiye dedi Yavuz'un dedi.
Evet.
Yeşilyayla iki köyü birleştirdik dedi. Yeşilyayla'yı biz koyduk onun ismini dedi.
Evet.
Biz dönelim emme dedim ben doğru yola.
He.
Ne yapacağım bana dedim ben. Ne istiyorsun sen dedi.
Hı.
Suyumuz dedim ben, içme suyumuz az. Ondan sonra kanal olacak dedim ben, bütün bahçelere dedim ben, kanal yaptıralım dedim. O yazıyor, ben diyor yazıyor.
Evet.
Ondan sonra dedim ben, elektriğimiz yok. Elektrik de gelecek. Ondan sonra işte köprülerimiz yok. İyi. Bir liste aldı, bir liste aldı. Yolları şeyde hadi sen varsa dedi. Hepsi gelecek oraya dedi.
Evet.
Bir geldim ben. Oğlum. İki